Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için MOGAN Enerji Yatırım Holding AŞ'nin halka arzını özetledik. MOGAN Enerji payları 11 lira 33 kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. 28-29 Şubat ve 1 Mart tarihlerinde 9-17 saatler arasında talep toplanacak. Toplam 262 milyon 635 bin nominal değerli pay halka arz edilecek ve arzın büyüklüğü 2 milyar 975 milyon 655 bin TL olacaktır. Halka arzın %80'i bireysel yatırımcıya, %20'si ise kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. Arz gelirinin %45'i enerji sektöründe büyüme, %45'i ise finansal borçların ödenmesi, %10'u ise işletme sermayesi için kullanılacaktır. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabileceklerdir. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranınız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcinizi ya da 444 1730'u arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.